Selam artık ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte e-futbolda çakma analig oynuyoruz canlar. Analig istiyor. Analig istiyordunuz. Analig istiyorduk. Herkes istiyor. Büyük ihtimalle çok çok büyük bir ihtimalle ödüllerimizi alalım. Canlar şimdi e-futbolda biliyorsunuz ki şurada ligim diye bir şey var. Rüya takımı var. Ben burada 2 3 maç yaptım. Galatasaray Fenerbahçe derbisine kadar geldim. Çok da bir şey yapmadık. 2-1 yendim, 2-1 yendim, 3-1 yendim. Canlar çok zor. Bak canlar, ben normalde zorda oynuyorum ama takım olarak Galatasaray kurdum. Mesela Nuno Mendes niye burada? Kiralık olarak aldım. 8 maç sizin de transferlerimiz olacak. Ben sizin için tüm puanlarımı sıfırladım, sıfırdan başlayalım diye en tepede gösteriyor. Benim kadrom böyle şekilde, Galatasaray kadrosu şu anlık. Türk sözüne uyacağız canlar hep. Hep ama hep daima her zaman uyuyacağız. Canlar ben Berat Özdemir tabii ki aldım Türk olarak. Bir tek onu ekledim zaten takıma. Yani geri kalan full Galatasaray. Bu da kiralık aldım bunu Mendes'te. Kiralık oyuncularımız olacak. O zaman hazırsanız Fenerbahçe maçına geçelim. Derbiye kadar getiririm sizi. Ligde de çok bir şey yapmadık. Lig puan tablosunda 3.'yüz. 3 kişi 9 puan. Averaj Fenerbahçe 9. sırada. Antalya ile Galatasaray, biz yani Galatasaray 4. sırada canlar. Bu sıfırlandığı zaman hangi takımla yapmamı istiyorsunuz? Yorumlara aşağıda bekliyorum. O aşağıdaki like butonuna kırın canlar. Kırın. Geçen PES videosuna çok görüntülenme gelmiş ama normal çekmeyecektim canlar ama böyle bir şey olduğu için çektim. Like butonunu kırın canlar. 5 like istiyorum sizden. 5. 5. Maç günü maçı gidiyoruz. Sırada kritik maç var. Puanları diyor, kritik maç var. En iyi oyuncuyu da oynarsak okey dedim. Canlar en zorda. Biz gene en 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 zordayız. Kondisyon çok iyi, takım kondisyonu. Haydi canlar haydi. Haydi çocuklar. Fener'i yenelim. Canlar bu arada en sonda oynuyorum. Sonun bir altında oynuyorum. Neden öyle, neden en zorda oynamıyorsun diyeceksiniz. En zorda hiçbir şey yenemedim. Sıfırladım o yüzden. Her maç yedim. 5-6 tane yedim. Çok zordu. Şimdi işte yavaş yavaş toparladım. Şimdi Hakim Ziyech. Geçim pas. Ferdi. Ferdi Tadic. Tadic. Canlar. Çok statüsünü unuttuk canlar. Canlar çok özür diliyorum. Fener maçındayız ama kaç? 2 Türk oldu.
Çok canlı, çok özür diliyorum sizden. Çok kafamız karıştı bir anda. Neyse devam edelim. Süper Kupa maçı gibi olsun. Öyle düşün. Tadic. Şimdi Tadic. Berat. Icardi aldı topu. Icardi bıraktı. Lucas Torreira. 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 Şık pas Icardi'ye. Oosterwolde. Icardi yine girdi. Icardi. Djiku. Oha Djiku. Djiku çok sert uzaklaştırdı. Edin Djiku. Edin Dzeko'ydu. Djiku oldu. Edin Djiku. Şimdi Ziyech. İstedi topu. Ziyech. Alamadı istediği gibi. Orada Szymański'den aldı. Ziyech aldı. Aa ne faulü hocam. Yani Szymański'ye yaptığımı faul deseydin bir şey demezdim ama Cengiz'e de ellemedim bile. Canlar. Osayi Samuel. Osayi Samuel şimdi. Cengiz. Cengiz. Szymański. Bu arada Fenerbahçe tutuyorsun oynadım. İki tane Türk var. Şimdi Muslera. İşte bu Muslera. Helalsin. Çıktı kalesinden. Orta sahaya kadar geldi. Uzaklaştırdı. Şimdi Nuno Mendes. Berat oynadı. Berat. Sanchez. Victor Nelsson. <clears throat> Crespo giriyor oraya. Crespo dikkat edelim çocuklar. Tadic. Tadic. Çok sert indirdim. Şimdi hakem Ziyech. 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 Aa. Derbide 0-0 şu anlık durum. Canlar bu şekilde. Şimdi Sacha Boey. Berabere de kalabiliriz. Yenilebiliriz. Fenerbahçe yani kolay almıyor bu kadar. Hiç kolay bir takım değil. Şimdi Kerem bıraktı aradan Lucas Torreira'ya. Lucas Torreira. Torreira Djiku olmadı. Cengiz Szymański'ye kaçtı. Szymański Sanchez Sanchez Sanchez. Of helalsin. Aa, ay. Çok kötü oldu. Niye öyle? Normalde tutarsın orada. Szymański'ye gitmez. Zaten gitmedi. <laughs> Bu yedi. Canlar videoları izlemiyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Üzüyorsunuz beni ya. Aa, birazcık coşalım ya. Full videolar gelecek. Yarın ertelendi canlar orada. Video çekeceğiz. Çekiliş. Şimdi Sacha Boey. Boy vurdu savunma. Döndü Boy gene aldı topu. Ziyech. Ziyech. Tadic. Szymański. SMP videomuz canlar. Üçlü Rüzgar. Ömer ben. Gelirse de Burak. Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can.
Neyse spikerliğimize devam edelim. Oosterwolde bıraktı şimdi Dušan Tadic. Dušan Tadic, Sacha Boey var karşısında. Tadic bıraktı. Şimdi Szymański düşündü. Cengiz orada ama olmadı. Şimdi Kerem aldı topu. Kerem'den Lucas Torreira'ya. Torreira, Icardi kaçtı orada. Şimdi bıraktı Icardi'ye. Icardi aradan oynadı. Hakim Ziyech. Ziyech vurdu Livakovic. Livakovic şimdi Szymański. Torreira gene aldı topu. Torreira açtı ortaya içeriye. Kerem top yanından gitti. Kerem Oosterwolde vardı karşısına. İşte pozisyonu tekrar tekrar izliyoruz. Torreira çevirdi. Kerem vurdu. 27 numara. Kimse artık. Bir. <laughs> Şimdi Kerem Aktürkoğlu kullanacak korneri. Kerem içeriye oynadı. Icardi. Osayi sana. Davinson Sanchez iyi açtı. Ya Ferdi ama tuttu orada. Şimdi Livakovic. Cengiz ayağına tam oturdu. Cengiz geçti rakiplerini. Bıraktı Szymański. Sebastian Szymański. Szymański çekti. Bıraktı. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı 0-0. 0-0. Şu anda canlı puan durumu bu şekilde.
Maçlar ya.
Evet canlar, devam ediyoruz. Icardi, Lucas Torreira, Icardi ve ikinci yarı mücadelede ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Adaletli bir maç olmasını, keyifli bir maç olmasını diliyorum. Bu arada Boya geçti top şimdi. Dušan Tadic geçti sıfıra, indi sıfıra. Muslera. Sonrasında şimdi Ziyech. Ziyech bıraktı Torreira. Geçmedi pas. Crespo. Cengiz'e. Cengiz. Cengiz Ünder. Cengiz. Hakem devam dedi. Szymański. Szymański. Tuttu topu bıraktı Crespo. Torreira. Berat. Kerem devam etti oyun. Icardi şimdi. Icardi. Icardi. Icardi aldı topu. Icardi bıraktı Hakim Ziyech'e gene. Hakim Ziyech. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Hakim Ziyech. Yani çakma analig çıkmış canlar. Ne yapabilirim, ne diyebilirim ben. Eskisi gibi değil hiç. Hiçbir şey artık. Şimdi Sacha Boey bindirme yapmıştı Ziyech. Ziyech aldı topu. Ziyech. Ziyech sürdü. Ziyech vurdu savunma. Torreira sonrasında savunma uzaklaştı. Berat indirdi kafayla. Ziyech, Torreira, Berat çok iyi kaçtı. Berat vurdu Livakovic. Ama sonrasında offside bayrağı havada. Canlar şimdi bir hemen değişikliklerimizi yapalım. Oh Lili, oh Lili, oh Lili. <laughs> Oy 96 Kerem. Of.
<laughs> Şimdi Barış Alper girdi. Sağ kanatta Tite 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 Tite. Canları siz sıkılmayın diye hemen kadroyu yaptım. Hemen diyorum durdurup bakabilirsiniz değişiklikleri. Canlar 50 abone olalım da bir çekilişimizi başlayalım ya. Yayın açacağız. O gün çekilişte yaparız belki. Hesap çekilişi. Ya Discord çekilişi. İrfan Can şimdi. İrfan Can. Ryan Kent. Ryan Kent. Bıraktı Mertens. Mertens. Bakan bu. Bir tık orada terimler yanlış oldu ama. Bakan bu. Şimdi bıraktı Tete'nin önüne. Topu Tete. Tete sürdü. Tete giriş aslında olmadı. Livakovic şimdi. Bıraktı Osayi Samuel. Osayi. İrfan Can. Ryan Kent. Ryan Kent. Çek topu Cengiz. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Cengiz. Cengiz. Nuno girdi araya. Nuno Mendes. Şimdi yine girdi araya. Barış Alper Yılmaz. Barış çok iyi gitti. Barış bıraktı Bakan bu bomboş. Bakan bu. Bakan bu gitti. Street. Bakan bu vurdu Livakovic. Top savunması kaçmaya çalışıyor. Oosterwolde. Aha. Hadi çocuklar oğlum. Hadi gol atarız ya. Hadi çocuklar iyi bastık. Şimdi Tadic Dzeko. Oha. Bomboş yedik golü. Dzeko, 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 Dzeko. İşte bu. İşte bu. Şimdi Muslera aldı topu uzaklaştır çocuğum. Hadi son dakikalar haydi. Haydi atalım. Barış. Bıraktı bindirme yapmıştı kendileri var. Tekrardan Barış. Şimdi Mertens. Ne offside hocam? Hocam offside kelimesinin O'su yok pozisyonun içinde. Aa, siz de ya gol atmayayım diye. Değil mi canlar? Aa, dakikalar 80. Biz evde yokken ne yapıyoruz? Şimdi Berat tutmaya çalıştı. Berat aldı topu. Şimdi Berat Özdemir. Berat Özdemir bıraktı Bakan bunun önüne. Bakan bu o da bıraktı Barış Alper. Barış Alper. Barış Alper. O da bıraktı Tete. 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 Gol. Tete. Matthews Tete. Gol Tete. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Şimdi devam ediyoruz canlar. Şimdi Mertens tuttu topu. Boy. Sacha Boey. Şimdi Matthews Tete. Gene aldı topu önüne Tete. Tete çekti. Tete. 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 Oosterwolde. Çok sürdük Tete'yle topu ya. Olmadı orada. Ryan Kent dikkat edelim. Nuno. Nuno Mendes. Girdi Barış. Bakan bu. Bakan bu. 2 oldu. 2. 2-0 önde Galatasaray derbide. Fenerbahçe karşısında canlar. Bu arada canlar hiç sen transfer yapıyorsun Fenerbahçe yapmıyor demeyin. Onlar da yapıyor, transfer yapabilme özellikleri var. Oyun tabii ki de yapabilirse. Şimdi Dušan Tadic'in önünde çok güzel kaldı top. Tadic gitti. Ferdi'ye bıraktı. Ferdi, Boy kaydı karşısına. Boy, Ferdi, oha Ferdi çok iyi gitti. Açtı Batshuayi Muslera sonunda. Ama offside. İnanılmaz, inanılmaz. Şimdi Fernando Muslera. İleriye uzun oynayınca maç bitiyor. 2-0.
Galatasaray mağlup ediyor Fenerbahçe'yi evinde. Bu maçta, bu kritik maçta. Şut çektirmedik oğlum Fener'e. Şut şut. Sneijder'in bir sözü vardı. Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama. Oh, oh. Şimdi yorumlarda beni Fenerliler linçleyecek. Oy, Hatayspor 2-0 yenmiş. Ve birinciyiz. İşte bu. İşte bu doğru. Altı averaj. Fener diyeyim. Şşş. Canlar 12 dakikalık video olmuş. Çok güzel puanlarım geldi. Öyle süresi oldu. Biliyorum biliyorum biliyorum. Bu videoluk bu kadar olsun canlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere daha sonra. Bye bye. Bye bye.